Selam millet, ben Flowzzy ve bugün arkadaşlar yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Skywars oynayacağız ve bugünkü konumuz Among Us karakteri. Bu arada videoyu izleyen sen videoyu beğenirsen kanalıma abone olursan çok mutlu olurum. Ve bu arada Discord linkimi açıklamada. Fazla lafı uzatmayalım, hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk partta Among Us karakterimiz ile geçtik. Güzel bir şekilde geçtik. Şimdi bakalım e, sandıklardan umarım güzel şeyler çıkar. Bakalım e, Among Us karakterimiz bize de dezavantaj mı avantaj mı olacak, hiçbir fikrim yok şu anda. Lakin e, şöyle bir şey fark ettim ki olta çıkmadı. Neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. E, onu da burada çıkartırız zaten. Oltamız olsa çok güzel olacak ama. Yine çıkmadı. Neyse. Sıkıntı yok. E, oltamız yok ama elmas seti olsun, o da iyidir. Şöyle seri bir şekilde yolumuzu yapmaya devam edelim biz. Hop hop, tamam. Tamam, güzel. Sıkıntı yok abi. Hala olta çıkmadı. Şunları alayım ben, ne olur ne olmaz, başkası almasın. Ee, şunu da alayım. Bu arada arkamdan biri geliyor. Hala olta yok. Çok güzel. Ee, niye olta yok? Abi olta lazım. Acilen bize olta lazım arkadaşlar. Ee, şuraya kimse gitmemiş. Ah hayır hayır hayır. Oradan hiç düşmek istemiyorum. Ee, hiç düşmek istemiyorum. Şurada olta var mı? Aa, olta çıkmıyor, şaka gibi. Neyse. Neyse, bir şey yok. Yapacak bir şeyimiz yok şu anlık. Şöyle yapacağım. Ve şuradaki e, base'e mi gitsek aslında? Şuraya kimse gitmemiş sanki. Şuradan belki e, bir tane olta bulabiliriz. Şimdi şuraya bakıyorum. Aa, şaka gibi olta yok. Gerçekten olta yok bu arada. Heh, sonunda buldum. Bir tane buldum sonunda. Evet, on numara. Çok iyi. Şimdi e, nasıl bir şey yapalım? Gidelim artık buradan güzel bir şekilde. Umarım arkadan sesler gelmiyordur bu arada. Ee, evet, devam edelim. Bu arada isterseniz e, başka videolarda başka karakterler, başka e, skinler olabiliriz. Onları da yazabilirsiniz arkadaşlar. Hani ne olmamızı istiyorsanız hepsini oluruz yani. Hiçbir şekilde sıkıntı yok. E, şunu öldürelim abi seri bir şekilde. Bu arkadaş A F K galiba. Neyse, öldü. Güzel bir şekilde onu da öldürdük. Şimdi devam edelim. Ee, şuraya tekrar gidelim abi biz. Şöyle hemen güzel bir şekilde gidelim. Orada bir eleman var. Onu görüyoruz hep birlikte. Siz de görmüşsünüzdür zaten. Ee, şöyle yavaş bir şekilde. Abi dur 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 dur. Dokunamadım elemana ya. Kanka sakin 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 sakin. Lan sakin. Sakin. Gel hadi gel.
Ah, düşecektim bu arada. Şunu yiyelim abi. Tamam tamam. Ah, bloğumuzu da bulduk. Çok güzel. Tamam, on numara. Tamam. Yok, sıkıntı yok. Şu anlık sıkıntı yok. Evet, şimdi diğer adamlar abi, şuradan ben bir target'i atarım ama bak. O target'i ben atarım kardeşim. Kankam hiç kusura bakma. Hiç kusura bakma, atmazsam rahat edemezdim. Şimdi diğer adam nerede? Diğer adam nerede? Burada gösteriyor. Sanırım A F K bu arkadaşlar. Şöyle gidelim. A, değilmiş. Şöyle hemen bunu da öldürelim. Evet, hemen ikinci partimize geçelim. Evet arkadaşlar, güzel bir şekilde ikinci partimize geçtik. Şöyle hemen e, bakalım. E, şuradan hemen şunu alıyorum, şunu alıyorum, şunu alıyorum. Güzel gidiyoruz şu anlık. E, şuradan şunu da alalım isterseniz. Şuradan hemen bunu da alalım. on numara, sıkıntı yok şu anlık. Şunu hemen açalım. Şunu alalım, şunu da alalım. Tamam. E, şunu çıkarıp şunu çıkarıp şunu alalım. Sıkıntı yok. Evet. Şunu alalım. Kanka. Hayır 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 hayır. Sen git git. Git git git. Aynen öyle. Kaybol. Şuradan şunları alalım seri bir şekilde. Ee, buradan da hemen şunları alalım. Bu arada şey çıkmadı ya. Abi harbiden çıkmadı. Dur dur dur. Gençler, bize olta lazım bu arada. Bu elemanda da yokmuş. Tamam, bunu güzel bir şekilde öldürelim o zaman. Ee, aa dur dur dur. Sakin sakin kanka, sakin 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 sakin. O ölmedi değil mi bu arada? Ha, ölmüş. Neyse tamam, sıkıntı yok. Tamam, sıkıntı yok. Gelsin o arkadaş. Tamam, bunu güzel bir şekilde öldürdük. Şimdi. Aa dur dur dur, ben de düşeceğim. Dur. Tamam, bu arkadaşı da güzel bir şekilde öldürdük. Tamam. Ee, artık gelmezlerse çok güzel olacak yalnız. Şimdi e, şuradaki elemana da gideceğim. Lakin oltam yok bu arada. Evet, bunu da öldürdük güzel bir şekilde. Şimdi şurada sandık vardı diye biliyorum. Hop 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 hop. Tamam, bunları da aldık. Şimdi diğer eleman nerede? Şurada biri mi var? Yokmuş. Şimdi e, şurada biri var. Aynen. Aynen, orada birisi var. E, hemen oraya doğru gidelim isterseniz. Zaten e, bir o arkadaşlar, ben kalmışım. E, oltası vardır büyük ihtimalle. Aynen, oltası var, o yüzden gitmeyeceğim şu anda ona. Bekleyeceğim burada. Zaten alan geliyor. Burayı da hızlandırırım ben.
Tamam, bu arkadaşı da güzel bir şekilde öldürdük. O zaman arkadaşlar üçüncü partimize güzel bir şekilde geçelim. Evet gençler, üçüncü partimize güzel bir şekilde geçtik. Şöyle hemen bu elde çekelim. Ee, güzel bir şekilde bakalım ne var ne yok. Şimdi hemen bunu aldım. Ah, hızlı ender pearl atıyordum bu arada. Şunu atalım. Evet tamam. Ne oluyor lan? Önüme şey geldi de. Neyse tamam, sıkıntı yok. Şunu alalım. Şunları atalım seri bir şekilde. Tamam, on numara. Lakin e, bize şey lazım. Böyle olmaz. Olta lazım. Bir tane oltamız olursa çok güzel olacak. Şuradan hemen e, yine olta yok. Neyse, yapacak bir şey yok. Şu anlık böyle. Lakin şuradaki şeyi alayım ya. Şunu alayım, belki bize az çok yardım eder. O arkadaşı öldürelim mi? Neyse, düştü zaten kendisi. Şuradan hemen biz devam edelim isterseniz. Hemen şöyle seri seri. Bu map de güzel bu arada. Bu map'i seviyorum. Ee, şöyle bakıyorum. Tamam, oltamız var artık. Ona gerek yok. Şunu atalım. Aa, bizimki daha iyiymiş. Şunu alayım hemen. Tamam, on numara. Şuradan hemen e, şunu basayım. Şunu alayım. Tamam, güzel. Ee, devam edelim. Umarım bu arada e, şu anda sorunsuzdur video. Şunu şöyle alıyorum. Ee, gelin siz böyle. Çık. Geliyorlar değil mi? Aynen. Tamam. Şunu şöyle alayım. Tamam. Şurada bir eleman var. Onu gördüm. Onu gördüm. Şimdi onu kesmeye gidiyorum. Kankam sen ne yapıyorsun? Nasılsın? Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Şu elemanı e, sen nasıl benim önümde yiyorsun ya onu? Ama bir dakika, dur dur dur. Nasıl öldüm? Tut tut tut. Lütfen. Oh be, tuttum. Harbiden tuttu arkadaşlar. Aa, gerçekten tuttu ve bir ve bir kaldık. Neyse tamam. Bakalım nasıl olacak. Hop hop. Hop, seri bir şekilde alacağım bunları. O eleman bu arada buraya gelirse G G olurum. Canım bayağı az şu anda. Şunları da alıyorum. Ee, şunu çıkaralım. Şunu giyelim. Arkalanmayalım bu arada. Hemen şunları alalım. Şunları alalım. Şunları alalım. Şimdi elemanı gördük bu arada orada. Şunu şöyle alacağım. Şunu basacağım seri bir şekilde. Bakalım nasıl olacak. Bu arada oradan nasıl kurtulduk hiçbir fikrim yok. Neyse. Ee, şunu çıkaralım. Şunu giyelim. Ee, eleman orada zaten başka bir şey yapabilecek miyiz? Yapabileceğimiz bir şey var mı? Yok, şu anlık yok. Şöyle. Bu arada okum nerede? altı tane mi var? Bu arkadaş da pek oynamayı bilmiyor sanırım. Ama ben niye tutturamıyorum oku? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı, Kakuleyi, Tarçın'ı? Elmalar gelince çocuklar sevinince Tarçın sana gülümser, ne bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir ve serpilir, çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuk.